Arkadaşlar size mutlu ve üzgün haberlerim var. İki tane mutlu ve bir tane üzgün. Ne yazık ki iki tanesi bir, Fenerbahçe gol attı. Yani. İki, brownie yapıyoruz ve size brownie'yi göstereceğim. Tarifini de vereceğim. Bence çok güzel oldu. Denedim, dünya en güzel şeyi. Üzgün haber. Üzgün haber işi şu. Bakın ben video video paylaşıyorum da yani. Abone olmuyorsunuz, like atmıyorsunuz. Bu ne? Ben ben üzgün oluyorum ama. Tuttum. Yani sizin için şöyle bir kolye bana aldım. Kol görünmek için. Ama sonra takmamaya karar verdim. Sizin için cibiliği bile yaptım ya. Şimdi siz bakın, bakın. Bunları hepsini sizin için yaptım. Bu Amasya. Bunu beş yıl uğraşıyorum bakın. Gördünüz mü? bir kare, iki kare, üç kare, dört kare. Oh kare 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 kare. Allah Allah. Sonra da üstüne böyle göz kare kare. Sonra boya, sonra dışından geçirme. Bu ne? Sonra bu da Elis değil. Bu Ela. Bakın aynı şeyleri beş saat yapıyorsun. Sonra burada şöyle bir şey yapıyorsun. Sonra göz yapıyorsun. Sonra böyle boyama yapıyorsun. Hem de kalemi de yetmemiş Allah Allah. Elis. Dünya en zor şeyi Allah Allah. Beş kere yapmıştım onu. Güzel olması için. Doğru düzgün gülmüyordu. Bakın böyle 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 böyle. Beş trilyon kare var. Cibilik. Bak. Arkasında bile çizikler var. beş saattir bunu sizin için yapmaya çalıştım. Bakın ne güzel oldu. Yani çok güzel. Ama sizin için güzel yapmaya çalıştım. Yani bunu artık uğraşmadım yani. Dedim ki yani şimdi beş saattir bunu da yapacağım. O yüzden anneanne, ana, anneanne, anne, anneanne, anne. Bunun ismi ne olsun? Ayşenur. Ayşenur olsun. Ayşenur teyze. A Ayşenur anneanne, anne. Hepsini yaratan fasulye bile yaptım yani. Kamerayı görünmemek için her şeyi yaptım. Bu film için. İki tane bölüm bile paylaştım. Üçüncü bölüm şimdi çıkıyor. Şimdi siz de like atmıyorsunuz. Gıcık oluyorum şu an. Ama sizi normal gibi seviyorum.
Bakın. Siz like atın lütfen. Abone olmayı unutmayın ve her şeyi yapın yani, abone olun lütfen. beş abone daha gelir. Bakın siz yedi kişi bu, bu videoyu görünüyor. yedi kişi. Bu videoyu e, bir önceki ikinci part vardı ya. Sadece yedi kişi ve bir like bile olmadı. iki like oldu. Birinci like'ı da o da ben ve benim ikinci hesabım. Arkadaşlar lütfen bakın. Şimdi sadece aboneye tıklıyorsunuz. Abone, like. Bitti benim için. Bakın benim için yani yirmi tane abone olursa ben trans geçireceğim. Öleceğim, ne yapacağımı bilmiyorum. Böyle kalacağım yani. yirmi abone olursa. O kadar mutlu hayatımda olamam. Bakın. Şimdi ben çok istemiyorum ki. Sadece beş abone. beş. beş. Bak. bir, iki, üç, dört, beş. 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 Ya bana bile o kadar zor geliyor da. Yani şunu böyle elli saattir yapma. Ama sadece tıkla bitti. Bitti. Yani videolarıma bakmayı istiyorsanız ama yirmi abone ulaşın. Like atın. İstediğinizi yapın. Ama lütfen. Benim için çok önemli. Bilmiyorum yani. Ben böyle vlog çok severim yapmayı. Benim için dünyanın en güzel şeyi ise uğraştım. Uğraştım. Ama güzel yapmaya çalışmadım. Çünkü o Ayşenur. Ayşenur. Ama Ayşenurlar çok güzel çıkıyor bu arada. Ama ben teyze olduğunda aklıma şöyle geliyor. Dünya en güzel cibilik. Bakın ne güzel. Onun için günlerdir uğraşıyordum. Bakın. Elis. Çok güzel değil mi? Amasya. Ha, Ela. Yani beş kişi. Bak bunlardan bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş kişi, beş like, beş abone. Anlaşalım. Kaç tane cibilik ya da şöyle bir şeyler karakterlerden yaparsam o kadar like ve abone. Anlaşalım mı? Bakın ben anlaşmayı yapmazsam, şey dersem altı abone daha yapın dersem ama benim hala beş tane şeyim varsa kural uymamış olurum. Ama Şu an altı tane daha yapsam altı tane abone olur. Yok, altı tane daha değil. Bir tane daha yaparsam bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane daha gelişiyor. Şu bir şey beş, altı. O zaman abone olun. Arkadaşlar, arkadaşlar siz zorunluluk yapmıyorum. Ama benim için benim için yani doğum günüm yaklaşıyor. sekiz Ocak. sekiz Ocak'a kadar yirmi olursak benim dünya en güzel hediyesi olur. Valla çok teşekkürler. Doğum günü hediyesi şey vlogunu da yapacağım. Yani lütfen o zaman. Lütfen lütfen. Allah'ı seviyorsanız. Ben yarın da yükleyeceğim. Yarından sonra da yükleyeceğim. Her gün yükleyeceğim. Lütfen. <laughs> Görüyorsunuz zaten videoyu. yedi tane kişi görüyor. Bir tane bile like yok. Ama şöyle olsa bak. Oh. Şöyle olsa dünya en mutlusu. Şöyle olsa. Şöyle uçarım mutluluktan yani. on like. Bir tane video on yedi like gelmişti. Ben zıplamıştım <laughs> mutluluktan. Lütfen. Yani çok lütfen. Çok size lütfenliyorum. Allah'ı seviyorsanız. Benim için çok gururlu, çok mutlu bir şey. Bunu yaparsanız ben sizi nerelere götürürüm bilmiyorum ben. Hem de İtalya'ya, hem de İspanya'ya, hem de şuraya, Fransa'ya, her yere. Lütfen like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir, yorum atmayı unutmayın ama yorum yok zaten. Bakın şimdi o tekerlemeyi bir daha yapacağım. Sabah izliyorsunuz günaydın. Akşam izliyorsanız iyi akşamlar. Öğle izliyorsanız iyi günler. He, öğle izliyorsunuz iyi günler. Çok, saat dörtte falan izliyorsunuz. Hemen uyuyun.